Yine öyle bir doğrumuz, kesişme noktası, yine yok etme metotlarını kullanacağız. Ama denklemde verilen kesişme noktalarını kullandığında çözüm metotlarını kullanarak ya yok etme ya da yerine bırakma metodu kullanarak x ve y'nin değerlerine ulaşıyorsunuz. Yani sıralı ikililer istiyor anlamındadır. Birincisi x, ikincisi y anlamındadır. Yani buradaki sorularda ikilileri yazmışız. X ve y'nin değerlerine ortak çözüm metodundan gidiyoruz. Şimdi buradan hemen şuradaki sayıyı öbür tarafa at, işimiz kolay olur. üç x eksi y eşittir on sekiz. Diğeri de buradan da yirmi dört öbür tarafa atarsam dört tane x artı üç tane y eşittir yirmi dört. Buradan bakıyorum, birinci denklemi üç ile çarparsam hemen bir kolaylık yakalıyorum. Bunu üç ile çarparsam dikkat edin üç y üç y oluyor, x'i bulabiliyorum. O zaman burası dokuz tane x eksi dokuz, şey, pardon. Evet doğru. üç kere üç dokuz x. Burası üç y ile çarparsak eksi üç y eşittir. üç kere on sekiz elli dört ediyor. Buradan da aynen hiçbir şeyle çarpmadığımız için direkt yazıyoruz. dört tane x artı üç tane y eşittir. Burası da yirmi dörttür. Taraf tarafa toplarsak hemen dokuz ile dörtü topladığımda on üç x. Her ikisini topladığımda gidiyor. Burası da yetmiş sekiz ediyor. Her iki tarafı on üçe böldüğümde şu şunu götürüyoruz. altı ile çarparsak yetmiş sekiz ettiğini görüyoruz. X'in bir tanesi altı. Denklemde de yerine yazıp diğerini bulmaya çalışıyoruz. Herhangi birisinden dört çarpı altı artı üç y eşittir yirmi dört ise burası arkadaşlar yirmi dört ettiği için hemen buraya sıfır yazarsam eşit, eşitliği sağlıyorum. Demek ki y'si de bizim için nedir? sıfır olacak. Demek ki altıya sıfır noktasını arıyoruz. Bakalım altıya sıfır noktası D şıkkında var. Bu çözüm metotları size ağır kalıyorsa arkadaşlar sınav, sınavlarda size kısıtlı zamanlar veriliyor. Hiçbir şey bilmiyorsanız birincileri x, ikincileri y'dir sıralı ikililerde. Kesinlikle böyle x'in yerine altı, y'nin yerine sıfır her iki denklemde yazsın. Sağlıyorsa demek ki kesim noktası odur. Sağlamıyorsa değil, başka şıka bakmanızı öneririz. Hiçbir şey bilmiyorsanız.